Başka yerden gidecek, dönecek. Obsesif kompulsif.
Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doktor Suat Boyacı, "Kuantum Beyin, Aklımız Beynimizi Değiştirir Mi?" konu başlıklı seminer verdi. Boyacı, beynin kendisini yenileyebilme kapasitesi sayesinde artık felcin bile tedavi edilebildiğini söyledi. Acıbadem Tıp Merkezi'ndeki Sağlıklı Yaşam Eğitimlerinde bu hafta "Kuantum Beyin, Aklımız Beynimizi Değiştirir Mi?" konusu ele alındı. Acıbadem Tıp Merkezi hekimlerinden beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doktor Suat Boyacı'nın verdiği seminerde beynin nasıl bir yapıya sahip olduğu, beynin vücudu nasıl hareket ettirdiği, aklımızın veya zihnimizin beynimizi değiştirip değiştirmeyeceği, beynin kendisini yenileyebilme kapasitesi ve kuantum fiziğinin bunlardaki etkisi gibi konular ele alındı. Sağlıklı Yaşam Eğitimleri Yöneticisi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Hasan İnsel, seminer sonrası Kent Haber'e yaptığı açıklamada, "Çok çok önemli bir konu. Ben yurt dışından, Salzburg'dan yeni geldim ve orada da konu buydu. Nöroplastisite. Hocam da harika anlattı" dedi. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doktor Suat Boyacı seminerde değişemez sanılan beynin değişebildiğini anlattığını ifade ederek şöyle konuştu.
Bugün elimizdeki bilimsel veriler beynin değişebildiğini gösteriyor. Hatta bu neden çok önemli? Eğer beyin değişebiliyorsa, kendini yenileyebiliyorsa pek çok hastalığa yeni çözümler bulma şansımız var ki bu son günlerde artık bunlar yapılmaya başladı. Mesela felç olan hastaların asla iyileşmeyeceğini söylerken artık öyle demiyoruz. Uygun tedavi yöntemleriyle bu hastaların nasıl, hatta on yedi yıl önce felç geçirmiş bir hastanın bile nasıl iyileştirilebildiğini biliyoruz bugün. Mesela obsesif kompulsif nörotik hastalar var. Bunlar tedavi edilemez gibi sanırken gerçekten ilaçsız bir şekilde yapılan tedaviyle beynin değişme kapasitesini kullanarak değişebildikleri, iyi olabildiklerini biliyoruz bugün. Yine Tourette sendromlu çocuklar var. Onların beynin değişebilme kapasitesi, kendini yenileyebilme kapasitesi sayesinde değişebildiklerini ve tedavi edilebildiklerini biliyoruz. Yani beynin kendini yenileyebilme kapasitesini ve bunu nasıl becerebildiğini konuştuk aslında bugün. Bu önümüzdeki yıllarda bence e, çok da uzun süreceğini düşünmüyorum. Bu on yıllar, on beş yıllar daha uzun geçeceğini sanmıyorum. E, beyin ve beyine bağlı hastalıkları, hatta bir takım sinir hastalıklarının, bir takım psikiyatrik hastalıkların tedavilerinde yepyeni kapılar açacaktır.
Bu tedavilerin cerrahi müdahale olmadan yapıldığını aktaran Doktor Suat Boyacı şunları dile getirdi.
Bunların hiçbir cerrahi bir şey yapmaksızın beynin değişebilme kapasitesini ve nasıl değişebildiğini bildiğimiz için beynin yapısını değiştiriyoruz. Orada cerrahi falan yok işin içerisinde. Ben aynı zamanda nörofelsefeyle de uğraştığım için, bu konuları okuduğum için biliyorum. Orada yapılan tedaviler cerrahi tedaviler değil. Aslında psikiyatristler tarafından yapılabiliyor ama beynin kendini yenileyebilme, nöroplastisite, değişebilme kapasitesi kullanılarak başarılıyor bunlar. Hastalarda da artık bunlar kullanılıyor.
Yani biz eskiden felç olan bir bölgenin asla bir daha çalışmayacağını düşün. Evet, felç olan bölge çalışmayabilir fakat beynin karşı tarafının bu fonksiyonları üstlenerek felçli bir kişiyi de hareket edebilir, kendine yetecek kadar en azından hareket edebilir hale gelebileceğini, getirilebileceğini biliyoruz. Başka yerden gidecek, dönecek. Obsesif kompulsif nörozu olanlardaki arızalı yol burası.